iki bin on iki yılında dört bin, iki bin on altı yılında altı bin, iki bin on sekiz yılında sekiz bin ve iki bin yirmi ikide on bine yakın katılımcı ile gerçekleştirdiğimiz Geleceğin E Hali kongrelerimizi pandemi sürecinde online ve hibrit kongrelerle sürdüren derneğimiz, sahip olduğu vizyon gereği değişim ve gelişim odaklı çalışmalarını geçmişte olduğu gibi bugün de devam etmektedir. Eczacılar olarak tıbbi bilgiyle donanmış, halkın ihtiyaçlarını anlayan ve teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilen profesyoneller olarak öne çıkıyoruz. Yeniliklere açık olmamız ve sürekli olarak bilgi ve becerilerimizi güncellememiz, eczacılığın geleceğini şekillendirmemizde kritik bir rol oynuyor. Sürdürülebilir, proaktif eczacılık mottosuyla yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Ekim'de İstanbul Kongre Merkezi'ndeyiz. Sektörün kalbi en büyük eczacılık buluşmasında atacak. Katılımınızı bekliyor, sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.